75 gün açlık grevinde kalmış iki insanın biz cezaevine konduğunu gördük. Ve şimdi işte aslında adaleti tartışırken, yargıyı tartışırken Sayın İçişleri Bakanı'nı ben Adalet Bakanı'na havale ediyorum. Yani kendisi hukukçudur, masumiyet karinesinin ne olduğunu bilir. İnsanlar hakkında bir hüküm olmadan asla onların sanki hüküm giymiş gibi adlandırılamayacağını bilir. Ama Sayın İçişleri Bakanı'nın tarzı bu. Türkiye'de sürekli öfkeyi, nefreti körüklemek ve sadece aslında partimizi suçlamak falan değil, bu ülke insanına azap vermek. Gerçekten bu ülke insanı artık huzur istiyor, artık barış istiyor arkadaşlar. Biz diyoruz ki size, geçmişte anlattınız, bunlar yapıldı. Biz zamanında size yapılanlara karşı da çıktık. Ama yapmayın, aynısından beterini yapıyorsunuz. Ve hakikaten adalet kalmadı, insanların başvuracağı yer kalmadı, mekanizma kalmadı. Yüz binlerce insan için 7 kişilik komisyon mu kuracaksınız? Bu insanlar bunun için açlık grevindeydi. Ne güzel yargıladı İçişleri Bakanı. Ne güzel yargıladı. Hadi verdi hükmünü. Böyle bir adalet mi var ya? Kim savunacak onları? Bizden başka kim savunacak? FETÖ'cüler bile bize yazıyorlar. Diyorlar ki gerçekten kayıplar var, kayıp insanlar var diyorlar. Biz hayatımızda kalkıp onlarla aynı yolda yürümedik. Siz yürüdünüz o yollarda. Ve bize yazıyorlar, bize. Biz her türlü hak ihlaline karşı çıktığımız için o insanların da ya gerçekten kayıp mı bu insanlar? Nedir? Engelli aylıklarını niye kesiyorsunuz çocukların diye size soruyoruz.